Arkadaşlar, yepyeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım ve 36 karakterim oldu. Birkaç tane savaşçı açtım. Bu vardı. Bu. Şu Tara'yı açtım. Nerede? Heh, bu da 10 seviye. Sonra Edgar'ı açtım. Bunu aslında bedava açtım. Nasıl olduysa. Rastgele kostümü kapalı yaptım. Sonra bunu açtım. Bedava geldi. Neyse, bunları bir oynayacağım. Bu gerçekten çok güçlü ama. Bir dakika, ben hangisini seçtim? Ha, tamam. Aa, bu. Bu ne? Bu ne?
Smite first, complain later, I guess.
Hayır hayır hayır. Tamam.
I'm so
Çok kolay cidden. Gel buraya, gel. Hayır.
giving angelic thanks.
Özür dilerim şimdi. Neyse. Ya koş, öldürmem lazım.
Hello and goodbye.
Şakar mı? Şakar diye isim olur ya.
Prepare to face divine disinterest.
Gel buraya. Gel gel gel. Gel. Hayırdır? Yine öldüm ya.
Guess I have to be heroic.
Gel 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 gel. Gel ulan buraya. O çok güçlü, çok güçlü ya. Ben güçsüzleşmişim lan. Ne oluyor? Gel. Hayır. Ama gerçekten şey de güçlü ya. Neyse, işte bitiyor. Tamam, yürü git. Ya bunu nasıl yaptın sen ya? Yürü git, yürü. Hayır. Çık çık çık. Arkadaşım var mı acaba? Aa. Tamam. Niye kabul etmiyor? Ya kabul etsene.
Bir dakika, tekrar tekrar. Açmıyor. Neyse. Ondan yüksek. Ben Tara'yı şey yapacağım. Hiper şarj yapacağım. Onun içine göre evet, çok değilmiş. Evet tamam, 24 tamam. Bu ne lan? 600 bin. 600 bin mi? 60 binmiş. Bir dakika. Tekrar deneyeceğim. Çıktım ki oyundan. Etkin değil ki ya. Neyse. Ben devam edeyim. Birazdan da Tara ile gireceğim oyuna.
Why am I always involved?
Güzeller güzeli ne ya?
Giving angelic angst.
Gel buraya. Gel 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 gel. Hayırdır? Yok, ben çok güçlüyüm. Edgar, Edgar en güçlü şey galiba.
Try again, or maybe don't.
Gel. Tamam. Gel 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 gel.
Divine intervention, anyone? Hello and goodbye.
Ya ben skorlara bakıyorum ama gol. Gol.
All right, who needs divine intervention?
Ya bu ne biçim ya işte. Gel gel gel. A A A
I like big boxes, and I cannot lie. Divine intervention, anyone?
Ya bir git be. Gel. Öldürürüm gol atmasaydı. Gel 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 gel. Sen benimle başa çıkamazsın. Yavaşlattı ya. Gel. Gol. Ya. Süper gücünü kullanmadım. Kaç tane görev tamamlamam kaldı? Tamam, 100 tane kaldı. 200 tane tamam. Görevlerden 600 tane hasar görevi bitirmişim. Evet, bu çek hesaplaşma tamam.
Aa, Tara'ya geçtim. Tara'ya geçecektim ben ya. Neyse. Bu da güçlü ama.
You've met your divine match.
Aslında ben bir şey daha fark ettim. Sen şöyle gel. Gel gel gel.
Angels 1, 0.
Gel. Sen ultini attın değil mi?
Divine intervention, anyone?
Gel. Nasıl lan? Gel buraya. Yaklaşamıyorum ki. Hayır hayır hayır. Şimdi senin işini bitireyim. Gel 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 gel. Ya yine mi? Yok yok ya. Hayır ya.
This is ruining my beautiful aura.
Gel lan buraya.
I hear angels sing.
Ya bildiğin şey ya. Neyse.
God's
Artı 2 aldım. Çift hesaplaşma. Oo. Bundan sonra ne var? Oo, ne oluyor lan? Neyse bir alacağım. O kadar eminim ki.
Hope you like bees.
Ya. Buna böyle bir şey var.
Beautiful.
Bibi'ye basıyorum. Şey çıkıyor.
Don't call me honey.
Ama çıkıyor. Bibi çok güçlü ama ya. Özellikle şu Brawl Okey'in çok işe yarıyor bu. Ya yine Tarayı almayı unuttum yine ya.
Can I smite you from here?
Ne? Ha, çift hesaplaşma değil mi? Tamam. Tamam. Ben bir şey fark etmiştim. Sen nasıl öldü lan bu?
This is ruining my beautiful aura.
Öleceğim şimdi. Çık çık çık. Gelin buraya. Kazandık. Pro oyuncu. Pro oyuncu değil ki bu ya. Tamam. Tamam çıktı. Şaşırdım. Ne? Ya. Bir dakika. Bu bitmiyor işte ya. Bundan nefret ediyorum ben. Ama iyi para veriyor. Çarpı 10 ama.
Can ne kadar sürecek ki acaba bu? Tamam, yine ücretsiz. Çıkmak istiyorum, yeter artık. Sonsuza kadar sürecek mi acaba bu? Tamam tamam tamam. Yeter yeter. Çık çık şuradan çık. Çık. Bir dakika. Heh, tamam tamam, şunu alalım. Sana ne? Dur dur dur. Kim? Ya yanlışlıkla şey olsun belli. Gelecek mi ki? Tamam, hayır gelmedi. Tamam. Hayatta kalan son takım biz olacağız. Ve tam yanımda bir Leon var. Sen oraya git. Tamam. Bu küpler çok önemli. Hem canımı arttırıyor hem de vurmamı arttırıyor. 3'e 3. Tamam tamam. Çok proyuz. Al onları sen. 5 tane alacağız şimdi. Tamam. Bedava aldım onları. Ölmem ölmem ben. Ölme ölmem. Tamam. Tamam. Sıkıntı yok. Bir hiper yok. Ne hiper şarjı ya? Gel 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 gel. Gelmiyor ama. Gelsin sen. Gel gel. Tamam. Gel, gelemedim. Gel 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 gel. Tamam. Of. Oyun. Buradaymış, ben görmüyorum. Gel buraya. Tamam tamam tamam. Sonunda. 3-0. Yok. Ne diyorum? Tamam.
Birazcık daha para yapacağım ya. Bundan gerçekten çok nefret ediyorum. Hem nefret ediyorum hem de para için yapıyorum. Bir sonraki Melek Adası videosuyla karşınızda olacağım. Görüşürüz.